Alacağız lan bu. Buraya alan versin.
Burun ve ağız birbirine bağlıymış beyler. Burundaki kemik giderse eğer.
Sever niye alalım?
Ee.
En sol siyah
Abo neler olur neler.
En sol üstü gidelim.
Oyun niye render yedi?
Uçak doludur. La yok ya, ne olacak? Oyuna odak şu an.
Abay araçları hazırlayın.
Bir de tilt. Sadece tilt. Hangisi benim aracım ya?
Şey pembeli. Attı alana. Şu buggy'yi çeksene.
Evet, infoma gidebilir miyiz? Teşekkürler.
Sola gideriz.
Oha, ben nerelere girmişim la?
Ya beyler.
Taksici.
<laughs> Tamam Ege bana bir şey yap. Ege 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 Ege.
Burada buggy var, bunu alırsınız.
Allah Allah.
Önümüz dolu Efe. Önün gitme oraya dolu.
Oğlum sağdan arabalar gidiyor lan. Bana geliyorlar, bana geliyorlar.
Tamam orada dolu.
Gelmeyin bana.
Gelin gelin, beni takip edin.
Bak geliyor lan bana, direkt bana geliyor.
Beni kovalıyorlar.
Evlere gidiyor.
Aa harbiden.
Vuralım mı? Gel gel.
Bir bakayım lastiğini al burayı, bir bakayım lastiğini al.
Vur, oyna bunlara, oyna bunlara, oyna bunlara, oyna bunlara.
Canı bir, canı bir.
Şu kıyıdaki buggy'nin canı bir.
Arka baydı beni, arka baydı. Arka baydı.
Tamam burayı baydım, burayı baydım, burayı baydım.
Helal. Helal tamam çok iyi. Ege bana gelsene.
Ben son bir burada.
Son bir, son bir beyler.
Ege bana gelsene, bana gel. Araca gel beni.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam vuracağım onu, vuracağım onu.
Oo!
Helalsin. Oha ne yaptın lan?
Oo! Helal be. İşte bu takım be.
Oo, 5 ES.
İşte bu. <laughs> İşte bu takım.
Elinize sağlık.
İşte takım bu. İşte takım bu.
Oğlum ne biçim vurdum la? Alo. Chat. Bir şey diyeyim.
O buggy'nin bir canı vardı.
Chat beyinler gelir. Chat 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 chat
Kaç tane vurdun o buggy'ye?
O body'ye bir headshot bir body attım ama bir tane
chat chat.
Sana gelene.
yok. He.
Yani ne diyeyim ki?
İnfomu alayım info bak.
Aha kastı. Oo.
Aa, önümüz araç gidiyor lan. Toros. Sağda bak.
Ve sağa doğru gidiyor, evet gördüm. Çok deli dehşet kasıyor ha.
Aa durmuşlar lan orada.
Oğlum hangar boş mu lan böyle?
Hadi be
Efe durmuş.
Kulübede
hadi başla beni.
Kulübe durdu, kulübe durdu.
durduysa vuralım. Lan kulübede durdu. Naklayacağım dur.
Akla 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 direkt oynadım. Oynadım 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 gel. Gel. O gireyim mi Efe, gireyim mi Efe, gireyim mi, gireyim
Eğimine girip bomba atayım mı?
Dur dur, tepeden bir yerden buggy sesi duydum bu taraftan.
mi? Gel.
Kulübenin arkasında. Bug kaçıyor, buggy oraya gitti.
Gidiyor, tekerini almış olabilirim.
Almışsın almışsın.
Ev olabilir Cenk.
Bana oynuyor lan.
Oynamıyor.
Önümüzdeki çocuk nerede lan?
Biri ip attı.
İki baygın. Son bir de kulübe arkası.
Oo, iki nak.
Ön smoke'umda, hayır ön smoke'umda.
Smoke girdim Ege, baksana Ege.
Girme girme
Bomba at lan. Bomba atıyor.
Ben attım, ben bombayı ben attım.
Emin misin smoke'ta?
Aa buggy oynadı.
Aa öldü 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 öldü.
Buggy oynadı ha. Başka buggy oynadı herhalde.
Aa vurdum lan kulübeyi, bayağı hasarlı da. Kulübe var beyler, dikkat edin.
Öldü oğlum öldü.
Smoke içi öldü bu arada.
Demek ki öldü
Alan önümüzde.
Alan çok iyi ya bu arada.
zaten biliyoruz. Kanka bunların araçları var mı ya?
Sahim alan.
Araçları var mı bunların?
Beyler tepemiz var lan.
Aa harbi lan.
Çık çık.
Sahimden oynar mıyız şuradan? Şuralardan.
Oynarız oynarız orada. Eve geçsenize, eve geç.
Eve gel.
Yok. Şey çıksın aynen.
Oo smoke'lu ama bak o taraflar.
Kardeşim bagim nerede?
Bagilerin lastiğini alın la beyler, bakıyor da.
Of bu araç doluymuş lan. 7 nate var. Oo kulübe var. Ne iş?
Kulübe var evet. Aa soldan bak giriyordu lan.
Oğlum 7.
Neresiydi?
Bunlar çıktılar mı?
Oğlum sol tepemize falan bak buggy gelmiş olabilir ha beyler. Dikkat edin.
Tamam ben bakacağım.
Hangar çıktı galiba ya, değil mi?
Tamam.
Çok yaşa aslan kardeşim benim.
<laughs>
Amin amin.
Bagi la Aytu.
Tamam tamam saldım.
Benim buradan oynayacağız bak.
Alan mısın? Alansın.
Sağ kulübemiz dolu değil mi?
Oo şey.
Aynen.
Dolu dolu kanka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok mu görüyor? Çıkmadım
Evet.
Hop hop.
taraf.
Ha çıkıyor, soldan çıkıyor beyler. Bagi.
Aa döndü döndü iyi. Baygın.
Çok iyi lan, çek lan onu.
Lan vurdum ha bunu.
Oğlum çaldılar ya.
Harbi çaldılar ya.
Tamam tamam.
Şaka gibi.
İyi geliyor sana.
Aa.
Senin orada çok güzel lan.
Biri solunda dursun, biri şurada dursun beyler. Şu benim ilk yerde durduğum yerde dursun. Kulübenin, oğlum kulübenin tepesi ne mi atıyor, ben mi yanlış gördüm?
Benim sağ ön tekerim gitti.
Kulübenin tepesinde adam var beyler.
Ben şu ön kayalara giriyorum ya. Alana attı, o taraflara attı.
Beyler bana bir tane satsanıza.
Bir canı var. Adam birini hak beyler oradan galiba.
Ben burada alandayım ucu ucuna.
Nasıl alandasın ya?
Oğlum ya ben şeyde kaldım. Şu yerim çok kötü.
Kulübenin bir canı var. Smoke atması lazım.
Ben burada ucu ucu olan alandayım.
Kanka ben buradayım ha, en son geleceğim Ege, gördün mü beni?
Gördüm. Şu kulübeye baksanıza bir. Şey.
Ben attım bombayı.
Kulübeyi çok vurdum beyler.
Yapma ya.
Benim aracım yok la, kimle geleyim?
Ben de Toros var, ben alırım seni Cenk.
Bomba patlayabilir bu arada. Bir nak.
Oynayalım mı Ege?
Helal. Tepesi de var bu arada. Oynarsak sıkıntı.
Evet tepesi de var, evet doğru.
Ben naklandım ya.
Sana geleyim mi Ege?
Gel gel. Burada adam. Efe sen de buraya dönsen oğlum.
Ben oradayım zaten.
Cenk dur sen dur, support at Cenk.
Sen bana bir smoke atsana Efe.
Atıyorum bir dakika. Geldi mi?
Bunlar deli gibi ne istiyor? Ya tamam öldü öldü öldü, gel gel gel.
Git git git.
Söylesin oğlum. Lan bu şey değil mi?
He.
Bu normal Toros olan desen değil mi?
Oğlum bana bak.
Biri baygın beyler.
Okay.
Sol tepeden
Cenk sen alabilir
Aytu
biri baygın.
miyim?
gidip Cenk'i alsana, gidip Cenk'i al.
20 saniye beni alsana.
Cenk'i al.
Ege ön eve geç direkt supportlasana beni.
Soldan birisi baygın.
Bak direkt supportla beni Ege, bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Dur Cenk bir tane smoke atacağım. Atmadım Ege.
Smoke'a yeni attım, yeni attım.
Bizim aracı alıyor kanka, inşallah almaz. Ver bakmanız lazım Ege, araç gidiyor bizim.
Bakamıyoruz ki kanka, gözükmüyor.
Göremiyorum ki.
Geri gittiğini Cenk.
Çıkacak ya bunlar. Çık çık.
Gel gel Cenk.
Çıkmadım ya.
Direkt biniyorum, bekle ki döndüm.
Hayır lastiği var
Bunları bombayla patlatırız bu
Geldim bas.
lastiği var.
arada, yakın durunca bunlar.
Tamam geldik biz, ver geldik, sıkıntı yok, oynayın siz. Boostunu falan bas Cenk.
Basıyorum basıyorum.
Ben bir ön tarafa geçiyorum.
Aa ön kayaya girmiş bunlar.
Smoke'um bitti benim.
Ön kayaya girmiş Efe.
Haydi Kaya görüyor.
Patlatırız bu arada orayı.
Evet evet. İki neydim var.
Ege smoke patlatsana. Sola smoke patlat. Smoke'um yok benim.
Altı bombam var araçta da.
Sola smoke patlatın beyler.
Bir tane var. Daha iki nak.
Güzel.
Ben de bombalıyorum, ben de bombalıyorum. Ege dur Ege dur.
Soldan bayıyorum ben.
Kitleyim ben, kitleyim ben, kitleyim.
Ben Ege'yi alıyorum, ben Ege'yi alıyorum.
Al Ege al Ege.
Geldi bitirdim. Geldi. Beyler sizden bir isteğim var.
Biri daha baygın soldan.
Sizden bir isteğim var.
Evet buyur buyur, çabuk söyle.
Sağ oynamayalım mı?
Oynayalım, bence de oynayalım kanka.
Oynayalım oyun bomba çek.
Oğlum soldan ben 3 baygın beyler soldan.
Tamam. Çekelim. Gidiyor oğlum.
Oynayalım mı Ege?
Şu sol buggy de baygınım.
Kararsız kaldım şu an.
Aracı çek Maytu.
Tamam dur. Benzin alıyorum. Benzin alıyorum.
Sağ oynayalım Efe ya bence. Ne diyorsun?
Sağa vurmamız lazım zaten sağa.
Vuracağım kanka.
Patlaması lazım artık ya.
Cenk baksana beni, Cenk supportla beni.
Supportluyum git.
Bunları sıkıyorlar lan galiba.
Ya bunlar
Beyler 25
Bende 0 ne 0
zaten sıkıyorlar.
saniye.
0 ne 0 mı?
Aa patladı.
Çok iyisin.
Oo helal lan Aytu.
Tamam bitti bitti.
Nereye gireceğiz? Araç yok kanka.
Ben buggy'mi alıp gidiyorum.
Ben de al.
Bir dakika. Tamam Kerim geldi benim.
Oo beyler beyler yakın var. Cenk
Beni kim
Hayır ya
bana gelsene.
Cenk.
alacak?
şimdi.
Cenk bana gel. Cenk bana gel.
Cenk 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 al
Cenk
Cenk bana gel.
Cenk.
Bana gel.
geçsene Cenk, biz alana gideceğiz.
Dur.
Cenk'im bana gelir misin artık? Gel biz kill alacağız.
Kanka.
Tut beni. Ya tutsana oğlum.
Tepe.
Tut diyorsam tut. Ne oluyor?
Efe öldürme lan beni Efe.
Aytu dur. Lan Aytu önümüzde biri var.
Baydım.
Helal oğlum sana, kitleyim.
Bas kitini.
Cenk gireriz alda bu arada.
Ben de kilitleyim.
Cenk kitin var mı?
Direkt bomba atacağım oraya, direkt bomba atacağım oraya.
Cenk kitin var mı?
Aytu burası boş.
Hiç yok hiç.
Adamlar benzinlikte oğlum.
Biliyorum.
Aytu gel lootlardan smoke falan al. Tamam Kerim geldi.
Beyler sağda dropta bir vardı ha Ege'nin orada.
Bir canı var ya baygın gelir herhalde.
Nerede info var mı soldaki?
Can.
Loot alıyorum Efe, beklesene Efe, bekle.
Al.
Smoke alayım.
Kilim gel ya. 2 S vurduk kile ya.
Tamam dur gördüm gibi.
Nerede Efe? Bomba atayım ben de.
Şu an smoke'ta bir yerde. Of. Oğlum kaç eseydi lan?
Helal olsun, çok iyi, tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben bir tane buggy çektim ya. Ananı avradım.
O benimdi. Şu benimdi.
Bence bak. Neyse. Şu üste çıkamıyorsunuz mu ya?
Tamam bir tane çektim.
Solu patlatmamız. Bu benimdi lan.
Tamam çektim işte.
Bununla oynarız.
Aha Efe.
Ha? Ve buggy'nizi hazırlayın da.
Önünüzden baydı herhalde. Oğlum bacı yok mu Efe arkanda? Bir tane daha. Bir bak bakayım.
Bu benimdi.
Yok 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 yok.
Bir dakika ben bununla oyun açacağım. Aytu dur.
Sen aç ya, sen kafana göre oyna.
<clears throat>
Diğer buggy'lerin ön lastiği yok Ege. Arkadaşlar da ön lastiği yok.
Efe sol. Taş nere
Sol bitti
Solumuz öldü
lan Efe?
mi?
sanırım.
Efe bir taşa baksana, sol taş bakmak.
Dur bir dakika Ege dur.
Ama bakarsan adam vuracağım belki. Biraz sol, baginin solundan pikle. Bak taş önünde.
<clears throat>
Taşı var mı adam?
Yok.
Yapma yapma yapma. Var oğlum, o taşta adam var bu arada, adam da ne diyor zaten.
18 saniye.
Ayten sıkma bence. Koş. Hayır. Helal lan Aytu.
Çok iyisin lan Aytu. Tamam ben alırım buradan win'i. Ben win'i aldım Aytu. Ben win'i aldım.
Aytu bekle oğlum ben.
Aytu aldım ben win'i Aytu.
Tamam sus.
Patlamazsam aldım win'i.
Çok iyi Aytu.
Kanka bilmiyorum ya, smoke içinde Efe.
Bir baydı, bir baydı.
Bence yani. Efe burada, Efe smoke solun sana doğru. Şuraya geç, ortasına geç smoke.
Sen iyi tat ya.
Efe burada biri yatıyor sanırım ha.
O baygın tutuyor şu an, o baygın bir daha patlayacak.
Evet şu an baygın tutuyor aynen. Helal, baygınım geldi.
Bir geldi.
Hadi lan Efe.
Var mı bombadan onda Efe?
Var. Aha bir daha
Aa!
Helal lan sana.
patlattı lan.
Son bir.
Ya, şey hala arkası tamam. Helal lan
Oo!
Öldü lan.
sana.
Nasıl öldü oğlum?
Ne oldu oğlum?
Oğlum biz neyiz lan?
O da arası patladı lan.
<laughs> Nasıl öldü oğlum?
Helal lan Efe sana.
Helal lan beyler.
Diğer aracın patlamasını öldü.
<laughs> Beyler.
<laughs>
Beyler.
Heh.
3 maçta 23 vurdum.
Helal lan sana.
Bu ne oğlum, kile bak.
Oğlum biz ne yapıyoruz la?
16 20 22 ki.